Harp Okulu'nda OHAL ilan ettiler. Evet, yanlış duymadınız. Harp Okulu'nda OHAL ilan edildi. Şimdi biraz konuyu açayım. Mustafa Kemal'in askerleriyiz demişlerdi. Harbiye OHAL geldi. Geçen yıl Kara Harp Okulu'nda mezuniyet töreninde genç teğmenler Mustafa Kemal'in askerleriyiz demişlerdi. Ve işte o an sarayın kulakları uğuldamıştı. Saray önce susmuştu. Ne olduğunu anlamaya çalışmıştı. Sonra öfke patlaması yaşanmıştı. Çünkü o tören iktidarın yıllardır kurmaya çalıştığı yeni ordu hayalinin bir kılıç darbesiyle paramparça oluşuydu. Sonrasında dört teğmeni attılar. Ve bu yıl için olağanüstü hal ilan ettiler. Yeni Harbiye töreni için adeta sıkı yönetim emirnamesi yayınlandı. Artık aile sayısı sınırlı. Alana giriş kodla. Tören sonrası ailelerle buluşmak yasak. Fotoğraf çekmek yasak. Kıyafet değiştirmek bile kontrol altında. Üniformanı çıkarır çıkarmaz okulu terk et diye talimat verilmiş. Artık reisin huzuruna çıkacak gençlerden bile korkar hale geldiler. Belli ki bu iktidarın içerisinde geçen seneden kalma kocaman bir korku var. Harp Okulu'nda genç bir teğmen Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye bağırdığında bu cümle bir silah gibi patlıyor sarayın duvarlarında. Çünkü onların hayali bambaşkaydı. Onlar emir eri bir nesil istiyorlardı. Reisimize canımız feda diyen, biat eden, Türkiye yüzyılı hayallerine inanan ama ne yaparlarsa yapsınlar gençleri bir türlü şekillendiremiyorlar. Milyonlarca öğrenci yirmi üç yıldır ellerinde. Milli Eğitim Bakanlığı onların, müfredat onların, mülakatlar onların. Ama gençlik onların değil. Anketlere bakın görün. A K P gençlerden en düşük oyu alıyor. Üniversite mezunları, lise öğrencileri, hatta İmam Hatip gençliği bile Erdoğan'dan uzaklaşıyor. Çünkü artık bu çürümüş, yozlaşmış, torpilli, haraççı düzenin onlara sunabileceği bir gelecek yok. Gençler bunu çok iyi biliyorlar. Ve şimdi ne yapsalar fayda etmiyor. Yasaklar getiriyorlar. Kodla içeriye alıyorlar. Fotoğraf yasak, temas yasak. Ama asıl yasaklamak istedikleri şey gençlerin içindeki o özgürlük arzusu. Asıl mesele şu. Sistem çürümüş. Ve bu çürümüşlük artık en steril askeri okullarda bile gizlenemiyor. Onun içinde saray sakini öfke patlamaları yaşıyor. Korkudan uyku uyuyamıyor. Çünkü kendisine bir gelecek göremiyor.
Şimdi sırada künefeci teröristlerde. Sonunda bu da oldu. Türkiye bir terör tehdidini daha bertaraf etti. Artık hep beraber derin bir nefes alabiliriz. Bu kez künefecilerle savaştayız. Evet, yanlış duymadınız. Cemaatin künefe imamı yakalandı. Bu künefeciler cemaatin şerbetli tatlı kolundan. Vay canına ya. Ahtapot gibi her yeri kaplamış bunlar. İşte Ege'den Güneydoğu'ya kadar uzanan bir şeker şerbet ağ çökertildi. Artık milletçe huzur içinde yatabiliriz. Hatta huzur içerisinde terörist olmayan künefe bile yiyebiliriz. Saray rejimimiz sağ olsun. Her şeyimizi düşünüyorlar. Neler mi ele geçirilmiş bir bakalım. Ama dikkat! Terör örgütü malzemeleri işte geliyor. yüz bin liralık nakit para. otuz üç Cumhuriyet altını, iki gram altın. Bunlar lavaşın içine saklanmış mı? Bu belirtilmemiş. Operasyon bayağı geniş yapılmış. beş ilde eş zamanlı baskınlar yapılmış. İçişleri Bakanlığı kaynaklarına göre bir sonraki hedef FETÖ'nün kadayıf kanadı olacakmış. Evet, kesinlikle de bu yapılmalı. Cemaatin şerbetli tatlı kolundan bütün birimler çökertilmeli. Ama bu da yetmez. Sütlü tatlılar imamı kim? Bu da tespit edilmeli. Ve cemaatin sütlü tatlılar kolu da çökertilmeli. Neyse, bu kadar makara yeter. Eskiden büyük balıklarla uğraşırlardı. Boydak Holding çöktüler. İpek Medya ona da çöktüler. Ve daha pek çoğu. Büyük holdingler, şirketler bitti. Şimdi artık dibini sıyırmak istiyorlar. Artık mecburen daha küçük şirketlere çöküyorlar. Sistem böyle işliyor. Önce haraç istiyorlar. Vermezseniz terörist diye çöküyorlar. Ardından da haraç, mezat üç kuruşa yandaşlar arasında paylaşıyorlar. Hatırlayın, bir süre önce maydanoz dönere çökmüşlerdi. Ardından da künefe zincirini terör örgütü ilan ettiler. Bu bir rejim stratejisi. Önce gelirler, haracınızı verin derler. Çünkü saray rejimine ve rejimin tosunlarına para lazımdır. Peki haracını vermezsen ne olur? Önce vergi dairesi, belediye zabıtası, mali şube hepsi sıraya girer. Haracını verirsen paşasın. Ama bu işte bir hukuksuzluk var dersen anında terörist ilan edilirsin. Ve sonra klasik senaryo başlar. Mal varlıklarına el konur. Terörist ilan edilirler. Yönetim kayyuma geçer. İhaleler yapılır. O karlı işletme üç kuruşa bir yandaşın oluverir. Böylelikle de semirirler de semirirler. Saray rejimi böyle işliyor. Olay artık tırnak içerisinde terörist şerbetli tatlıcılara kadar geldi. Bir ülkede hukuk gidince halkı terörist diyerek ayakta kalmaya çalışan mafyalaşmış bir iktidar kalır. Yaşananlar da aynen budur.
Bakın Erdoğan ne demiş? Faşizm öyle bir noktaya geldi ki kendileri gibi düşünmeyen herkesi zorbalıkla sindirmeye çalışıyorlar. Hırsızlara, yolsuzlara sahip çıkmadı diye önlerine gelenleri linç ediyorlar. Bu sözler ana muhalefet partisi lideri Özgür Özel'e ait değil. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ait. Güler misin, ağlar mısın? Söylediklerine kendinin inanmadığı muhakkak da halkı aptal yerine koyuyor. Aslında söyledikleri kendi sicil özeti. Erdoğan'ın metin yazarları bu metinleri yazarken epey eğleniyorlardır. Eminim kah kah gülüyorlardır. Şimdi kısaca kelime kelime Erdoğan'ın açıklamasına bir mercek tutalım. Faşizm öyle bir noktaya geldi ki. Doğru ama cümlenin devamı eksik kalmış. Onu ben tamamlayayım. Faşizm öyle bir noktaya geldi ki ülkede ne hukuk kaldı ne de medya kaldı. Yargı yargı değil, sarayın emir erleri oldu. Kendileri gibi düşünmeyen herkesi zorbalıkla sindirmeye çalışıyorlar diyor. Aynen dediği gibi yapıyor. Gerçekten de söylediği gibi. Barış isteyen akademisyenler hapse atılıyor. Tweet atan gençler sabahın köründe gözaltına alınıyor. Mantı açan kadınlar terörist diye hapse atılıyor. Sanatçılar ters kelepçeyle teşhir ediliyor. Hapiste yakın olan kişilere yardım yapanlar tutuklanıyor. Yüz binlerce K H K'lı sürüm sürüm süründürülüyor. Yetmiyor, muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı İmamoğlu hapse atılıyor. Seni başkan yaptırmayacağız diyen Selahattin Demirtaş yıllardan beri hapishanelerde çürütülüyor. Ama kim yapıyor bunları? C H P mi? DEM Parti mi? Tabii ki saray rejimi yapıyor. Hırsızlara, yolsuzlara sahip çıkmadı diye linç ediyorlar diyor. Bak sen. Hırsıza hırsız diyeni linç eden kimdi? Rüşvetçi bakan ve çocuklarının ayakkabı kutularında para yakalayan polisleri zindanlara atan kimdi? on yedi yirmi beş Aralık'ı darbe ilan edip yolsuzluk soruşturmasını kapatan kimdi? Kısık bir sesle oğluna paraları sıfırladın mı diye soran kimdi? Peki Erdoğan bu tip açıklamaları neden yapıyor? Olayın psikolojik bir de siyasi yönü var. Ya var olan bitenin farkında değil ya da yansıtma yani projeksiyon yapıyor. Eğer farkında değilse çok daha vahim bir durum var demektir. Ama yansıtma yani projeksiyon yaptığı söylenebilir. Bu tavır psikolojide bir savunma mekanizması. Yani kişi kendi içindeki karanlık yönleri, yapa geldiği şeyleri başkalarına atfederek suçluluk duygusundan ya da sorumluluk almaktan kaçınıyor. Faşizan bir yönetimi inşa eden kişi faşizm suçlamasını başkalarına yöneltiyor. Böylelikle hem kendini aklıyor hem de karşı tarafı karalayarak kendini meşrulaştırıyor.
Erdoğan'ın bu açıklamaları aynı zamanda kitle psikolojisiyle de alakalı. Çünkü bir lidere duygusal bağ kurmuş insanlar onun yaptığı her şeyi ya görmezlikten gelir ya da haklıydı, mecburdu diyerek aklamaya çalışır. Erdoğan burada tipik bir siyasi taktik uyguluyor. Suçunu inkar etmekte kalmıyor, suçu karşıya yansıtıp kendini mağdur ilan ediyor. Bu hem psikolojik hem de politik bir strateji. Zira artık tabanı daralıyor, inandırıcılığı zayıflıyor. Ama hala reis ne diyorsa doğrudur diyen bir kitlesi var. Ve bu kitle için Erdoğan yolsuzlukların değil, iftiraların mağduru diyebiliyor. Bu işin gerçeği şu. Faşizmi uygulayan kişi faşizmi başkasına yakıştırarak kendi otoriterliğini perdelemeye çalışır. Ve Erdoğan da bunu yıllardan beri yapıyor. Kimin sayesinde dersiniz? Gitgide azalmakta olan tabanı sayesinde. Neyse, haberi Can Yücel'in meşhur o sözüyle kapatayım.